Dostlar, herkese selam. Biliyorsunuz Çin'den gelen otomobillerin tamamına ek vergi geldi. Zaten %10 vergi vardı. Ayrıca %40 ek vergi daha alınacak. Böyle olunca elbette ki Çin'den gelen otomobillerin fiyatları yükselecek. Bu karar ne zaman uygulanmaya başlayacak? 7 Temmuz sonrasında Çin'den gelen her otomobile ek vergi dönemi resmen başlıyor. Bu dönemle birlikte Çinli markaların da neler yapacağı merak konusuydu. İşte hani bir anda stok mu yaparlar yoksa Çin'den çok daha iyi fiyat alıp biraz daha dengede mi tutmaya çalışırlar falan derken MG markasının Türkiye yönetimi bu yolda attıkları adımı resmen açıkladı. Ne açıkladılar mesela? Otomatik vites MG'leri erken sipariş edin, fiyatları sabitleyin dediler. Yani bugünden sipariş ederseniz bu araçların fiyatlarını sabitleyebileceksiniz. Açıkladıkları fiyatlara göre otomatik şanzımanla 1 milyon 149 bin TL'den başlayan fiyatlar ve %0 faiz avantajıyla ön siparişe araçlar çıkmış durumda. Ek vergiden etkilenmeden MG modeli satın almak istiyorsanız, MG derken burada şeyden söz ediyorlar. HS ve ZS modelinden söz ediyorlar. Yani 1 milyon 149 bin liraya şimdiden sipariş verip 0 faiz avantajını da kullanabilirsiniz. MG4 elektrik modelinde enteresan bir kampanya yapmışlar. 1 milyon 159 bin TL'ye Haziran ayında bu fiyata satıyorlar. 1 milyon 159 bin TL'ye MG4 elektrik ve ayrıca %0 faiz avantajıyla bu modelde 7 yıl garanti var. Ayrıca 32 yetkili satıcı ve servis olduğunu da özellikle vurgulamışlar. Biraz daha fazla detaya bakacağım şimdi. MG4 Elektrik Comfort modeli bu. 170 beygir güç üretiyor. 51 kWh'lik bataryası var. 2023 modelmiş arkadaşlar bu araç. 1 milyon 459 bin lira yerine 1 milyon 159 bin TL'ye satıyorlar. Yani Haziran ayına özel 300 bin TL indirim yapmışlar. Son derece iddialı elektrikli bir otomobili bu fiyata Haziran ayında satıyorlar. İşte MG Türkiye yönetimi böyle bir önlem aldı. Bakalım Chery ve BYD yönetiminden de bu tip bir atak gelecek mi? Şimdilik o iki marka sessiz. Önemli bir gelişme olursa sizlere aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.